Kendi sistemlerini çafçafladılar. Yaldızlı bir şekilde getirdiler. Laikliği getirelim koyalım. Nedir bu laiklik? Din işi ayrı, devlet işi ayrı. Bizim kafamızı, kellemizi bedenimizden kopartıp paramparça ettiler. Kafan ayrı, bedenin ayrı demekten hiçbir farkı yok. Din asla ve asla senin sistemine, hayat nizamına, aile nizamına, okul nizamına, sokak nizamına karışmayacak demektir. Ama ben istersem senin dinini modifiye etme hakkına sahibim demek. Sen bana müdahale edemezsin ama ben sana müdahale ederim demektir. İyi de gramerde bu değildi manası. Bu demek değildi. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrı, yönetim, nizam, sistem işleri ayrı. Karışma bana. Hayır, ben yeri geldiği zaman sana karışırım. Kendi koydukları kuralları istedikleri zaman revize etmişlerdir. O kurallar varken de yokken de, kaldırsa da kaldırmasa da istedikleri gibi yorumlamış, istedikleri gibi hayata geçirmiş, üstümüzde denemişlerdir. Neden? Bizim Kitabullah'a hakim olmayışımızdan kaynaklanmıştır. O İngiliz Lord'un 1915'ten sonraki o, bakın hep 100 sene öncesine dayanıyor bu işler. Bir projeydi, bu proje adım adım uygulanıyor. Adım adım uygulanıyor. O projenin neticesinde bugün bu hale geldik.